Ve iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun ilk resmi maçında Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi ön eleme turu ilk maçında kendi sahasında Shakhtar Donetsk'e dört iki mağlup oldu maalesef siyah beyazlı temsilcimiz ve skordan da bağımsız, yani skorun dört iki olmasından da ötede bir, daha ileri, daha farklı bir oyun gücü, dengesizliği vardı iki takım arasında diyebiliriz. Shakhtar'ın çok çok, yani skorun dört iki olmasından da ötede bir oyun üstünlüğü vardı. Ya tur tabii ki imkansız değil ama bütün ipler oyun da dahil Shakhtar'ın elinde diyebiliriz. Hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim. Shakhtar'da Arda Hoca'dan aynı Eyüp'te gördüğümüz gibi hibrit bir dört bir dört bir dört üç üç düzeni, dörtlü savunma. Önlerinde Marlon, onların önlerinde Sudakov ve Ocharenko ile beraber solda Kevin, sağda Santana ve en önde Eginaldo on biri tamamladılar. Diğer tarafta Beşiktaş'ta Ole Gunnar Solskjaer'den aslında elli iki malzemeden çıkmasını beklediğimiz on bir. Dörtlü savunma, önlerinde Demir Ege ve Orkun Kökçü ile beraber Rafa Silva. Sol tarafta Gedson Fernandes ki mantıksız bir plan değil. Oraya geliriz birazdan. Sağda Rashica ve en önde Tammy Abraham on biri tamamladılar. Onlar da Beşiktaş tarafında. Şimdi abi sonda söyleyecek olduğumuz şeylerden birini, birçok şey var ana fikir olarak. Çok net cümleler var maçla ilgili aslında. Çünkü oyun belli. Oyun çok net. Yani dün basın toplantısında Ole Gunnar Solskjaer biz hazırız demişti. Biz maça hazırız demişti. Bugün hazır olmadığını gördük Beşiktaş'ın. Yani çok net söylenecek cümle budur. Beşiktaş kesinlikle hazır değil. Beşiktaş hazır olmadığı gibi kesinlikle bu maçın ana sorumlusu da başta Ole Gunnar Solskjaer ve Erling Mo olmak üzere Beşiktaş teknik heyeti değil abi. Başkan büyük Beşiktaşlık gösterdi. İşte yüz bin euro daha fazla isteyen Osayi'ye bu kadar veriyorum, geliyorsan gel dedi. Kyle Walker-Peterson uçak haberi girildi. Ya Fabrizio Romano seze, senede, yani bir takvim yılında, bir Ocak bir yaz transfer dönemi olarak alın. Bir yılda toplasanız, yani here we go girdiği transfer toplasanız üç kere falan yanılmaz. iki kere falan hata yapar. Yani hakikaten here we go girdiği transfer iki kere falan gerçekleşmiş. Abi sadece Beşiktaş'ta üç kere yanıldı adam bu sene ya. Ya bu kadar güvenilir bir muhabiri, bu kadar artık uçak planlaması hazırlanmış, imzası sözleşmesi hazırlanmış oyuncularda Beşiktaş'ın işi bir türlü sonuçlandıramadan Haziran bitti, Temmuz geldi, Temmuz başı, on beş Temmuz, yirmi Temmuz, bugün yirmi dört Temmuz Shakhtar maçı. Aa, geçen sene yakın dönemin en rezalet, en berbat Beşiktaş'ından sadece üç oyuncu farklı abi. Demir Ege'de geri geldi, dört oyuncu.
Ama hiçbirisi Beşiktaş'ın ne takım savunması tarafında ne de önde kanat tarafında eksiğini çözecek kimse yok geçen seneden. Yokluktan bir Gedson Fernandes'den acaba buraya Gedson'u içeri deviririz. Yani e, fuleli bir şekilde Konoplyana'nın falan da çıkmasını engeller. Jurasek de buradan çıkar. Önde koridor kullanır mantığı dışında. Sağ tarafta da Rashica'ya muhtaçsın. Beşiktaş'ın elinde öncelikle malzeme yok. İki, eldeki malzemeye göre ne maç önü hazırlığı, ne maçın devamı, ne oyuncu değişiklikleri tarafında taktiksel olarak kesinlikle sınıfta kalmış, çalışmamış ya da yanlış çalışmış, kötü çalışmış, eksik çalışmış, başarısız çalışmış bir teknik ekip var abi. Yönetimden hocasına zincirleme bir berbatlıkla başladı sezon Beşiktaş adına. Zaten çok kötü bitmişti. Gene çok kötü başladı abi. Hem de otuz milyon euro bağladığım bir Orkun Kökçü sadece bonservis. on beş milyon euro bağladığım bir Tammy Abraham var. Daha yapman gereken minimum dört tane beş tane ana rotasyon hamlesi var. Osayi Samuel yüz bin euro istiyor. Masadan kalkalım. Beşiktaşlık budur. İki, bir buçuk veriyorum. Geliyorsa gelsin. Kyle Walker-Peters sözleşme hazırlanıyor. Uçak geliyor. Ne zaman geliyor gidiyor derken tık West Ham'a gidiyor. Cajuste ile anlaşılıyor. bir milyon euro artı işte altı buçuk bon, e, satın alma zorunlu opsiyon. Cajuste nasıl bitmedi abi mesela? Yani dünyada çok kolay mevkiler vardır. Mesela kaleci bulmak, kaleci getirmek kolay değildir. Kaleci seçmek çok kolay değildir. Zordur kaleci getirmek, seçmek. Santrfor almak, bulmak kolay olmayabilir. Pahalıdır da. İşte on numaralı yani net bir dört iki üç bir oynuyorsanız çok iyi bir on numara bulmak, getirmek zor olabilir. Ya biraz dört üç üç gidelim, biraz fırsat kovalayalım on numara. Abi dünyanın çok kolay mevkileri var bulunacak. Mesela sağ bek. Mesela sağ bek. Mesela Çapa. Çapa. Yani şurada Orkun'un yanında gerçekten Demir Ege'de çok kötü gözüküyor böyle olduğu zaman. Orkun'un ya-, şey, yanında bu tarafta Orkun. Orkun biraz daha sağa sola. Ya Orkun zaten devrilerek oynuyor. O çok önemli değil. Orkun'un arkasında Jurasek, yani plan şu. Gedson içeri devrilecek Abraham'ın yanına. Rafa ile beraber o Orkun da buraya doğru gelecek. Demir Ege böyle kalacak. Şu şekilde Jurasek bu koridoru kullanacak. Yani kullanması bekleniyordu. Rashica buradan çizgiye basacak. Uduokhai, Paulista ve Svensson abi. Van Bronckhorst'un geçen sezona başlarken ki ana planı gibi bir şey diyebiliriz. Demir Ege de burada bunların önünde. Jurasek de burada çizgide. Şöyle yapalım. Jurasek de çizgide olsun abi. Uduokhai ile beraber buradan üçleyelim. Tamam. Kağıt üzerinde eldeki malzeme bu. Bunu deneyelim. Kulübeden Joao Mario atarım. Gene merkezleşebilen bir kanat oluyor. Muçi atarım. Birebir oynayabilen bir oyuncu olabiliyor işte. Arroyo girmedi. Merkezde Orkun yoruldu. Hakikaten daha hazır da değil Orkun. Kartal'ı attı hoca. Ha bu hani eldeki malzemeyi kağıt üzerindeydi. Ama abi Solskjaer ve ekibi sadece dizmişler. Şimdi Arda Turan'ı geçen sene burada Solskjaer bu lige geçen sene geldi. Ve Arda Turan da bu sene ya geçtiğimiz sene bu ligde hocaydı abi. Arda Hoca'nın elindeki yani tabii berbat Eyüp, bu arada Arda'yı da çok ciddi tebrik etmemiz lazım. Oraya geliriz.
Mutlaka bir topa sahip olma oyunu temelli yapı benimseyeceği aşikardı Arda'nın. Yani Arda Hoca mutlaka. Eyüp'te de böyleydi. Bugün burada da böyle. Yani kaleci Riznik'ten başlayan, baskıyı yese bile topa vurmadan çıkan. Hele be, hele hele bak mutlaka abi. Bulabiliyor. Ya bula bulursunuz. Bulabiliyorsanız demek saçma oldu. Şa- Shakhtar'ın üçüncü golünün öncesinde böyle bir iki iki buçuk dakika belki daha fazla bir pas yaptı Shakhtar. Ben gerçekten hani böyle biz bazen işte bizim takımlarımız Şampiyonlar Ligi'nde veya UEFA Avrupa Ligi'nde çok iyi takımlarla oynarlar ve hani oynarlar, koşarlar, debelenirler. Debelenirler böyle topun peşinde. Uyuta, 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 uyuta o büyük takım, o büyük Avrupa takımı bizim takımlarımıza uyuta uyuta bir gol atar ve maçı koparır ya. Abi birebir o sahne oldu üçüncü golde. üç bire getiren golde. Ama inanılmaz büyük hatalar var. Şimdi birincisi şu. En majör hata. Abi Beşiktaş'ın bu önde baskı tercih etme işi, önde baskıya kırkıncı dakikada başlama işi nedir ya hocam? Sen bize bir kere önce onu... Yani muhabir olsam ilk soracağım soru hocam. Geriden topla çıkacağı ayan beyan olan, daha geçen sene Arda Turan'ın Eyüpspor'undan beri asla vazgeçmediği o toplu oyun temelli yapısı üzerine ki yani Eyüp'ün kadroya bakıyorum. Shakhtar'ın kadrodaki potansiyeli, akışkanlığa, fiziksel esnek, fiziksel esnekliğe, akışkanlığa daha doğrusu bakıyorum. Hani bu kadro Arda'ya nimet. Arda Turan bu kadroya oynatacağı oyunla seneye beş büyüklükten birine gider. Hani diyoruz ya Okan Hoca'dan sonra Galatasaray'a gelir mi acaba? Yani seneye Okan Hoca ayrılmazsa Arda buradan direkt. Ya bu kadro Arda Turan'ın kafasındaki oyun planıyla Arda Hoca'nın bu kadro Arda'ya beş büyüklük yaptırır bir dahaki sene. Çünkü Arda'nın hakikaten çok modern bir oyun planı var. Top kendisindeyken mutlaka mutlak hedef pas. Top rakibe geçtiği anda baskı pres baskı pres. Bunu yani oyunu en komple şekilde oynamaya çalışıyor. İşte Luis Enrique ile çalıştığınız zaman böyle oluyor oyun. Diego Simeone ile falan çalıştığınız zaman oyunu bu kadar komple ele alabiliyorsunuz. Bunun zorunluluğunu biliyorsunuz abi. Buna biraz da kafa yoruyorsanız. Arda'nın pasla çıkacağı, topla çıkacağı bu kadar aşikarken ve net bir dört üç üç üzerine dizilirken Shakhtar, Oçarenko biraz daha merkezleşen, Sudakov biraz daha bağlayıcı. İki kanat burada çizgiye basacaklar. Santana ile e, Kevin ve pasla çıkacak abi şey Shakhtar. Beşiktaş yüksek dozlu, yüksek dozajlı önde baskısına kırkıncı dakikada Abraham'ın attığı penaltı golünden sonra başladı. Yani hocam hiçbir şey bilmeyen takım bir Arda Turan takımını önde basar. Bak hiçbir şey bilmeyen takım. Basar, top birinci bölgeden ikinci bölgeye, yani top şuralardan çıkıp buralara geldi mi faul yaparsın.
Bak buralardan çıkıp tık bir dakika pardon. Şöyle bunu da sileyim. Top bu alandan çıkıp ikinci bölgeye geldin mi de topu kapamadın mı indirirsin. Sarı kart görmeyecek şekilde basit ufak bir faul yapar indirirsin. Yani hiçbir şey bilmeyen takım Shakhtar'ın toplu oynama, Shakhtar çok iyi toplu oynayabilir. Çok hakikaten yani bir yirmi dört Temmuz tarihi itibarine göre inanılmaz organize Shakhtar Donetsk. Arda Turan'ı ayakta alkışlamak lazım. Ama bunu çok kolaylaştıran bir Beşiktaş da var. Şimdi neden Beşiktaş'ın önde basması lazımdı? Arkadaşlar Beşiktaş bugün savunmaya karar veremedi abi. Bir takım şunu yapabilir. Önde basacağız abi. Allah ne verdiyse rakip kalecinin ağzına kadar önde basacağız. Bu bir plandır, saygı duyarım. Örneğin Okan Buruk Bayern Münih maçı. Okan Hoca'nın içerideki işte Manchester maçı falan filan. Yani Okan Hoca'nın özellikle hedef geçen sene Kadıköy deplasmanı Türkiye Kupası'ndaki maç falan. Allah, yani kalecinin ağzına kadar önde basacağız. Bu bir plandır bak, saygı duyarım. Bir takım der ki mesela Shakhtar'ın yaptığı gibi takım boyunu daraltıp bu kadar önde basmayalım. Şuralar mesela Shakhtar Mert'e kadar basmadı. Şurada falan takım boyunu daralta daralta yirmi metreye indirdiler oyunu. Bu ya inanın bu, bu hocalık işte abi. Hocalık bir şey yani. Bu teknik ekiplik bir şey. Oyunun boyunu yirmi metreye indireceğiz. Ne arkadan ne önden çok açılmak, dalmak, gitmek yok. Önde de aşırı basmayalım. Stoperden başlayalım. Yani ilk topu alanla başlayalım. Atıyorum top Paulista'da olsun. Top nerede? Paulista'da olsun. Burada karşılayalım. Sıkıştıra sıkıştıra karşı. Bu bir plandır. Ya da beyler biz önde basacak bir takım değiliz. Merkezde şuydu buydu bunu daha iyi, ya da antrenmanda iyi çalışmadık. Antrenmanda çalıştığımız savunma planı bu değildi. Geride karşılayalım. Geride topu bırakın abi Shakhtar'a. Geride güçlü, sert, hatlar arasında sokmayan, hatlar arasında girildiğinde birebir eşleşmelerin ikili sıkıştırmalara döndüğü bir alan savunması. Burada karşılarsın. Beşiktaş hiçbirini yapmadı abi. Teker teker koşa koşa rakibin üzerine gide gide eksile eksile her üçüncü pasta yani burada ya şöyle savunma yapıyor Beşiktaş. Geçen sene bazı maçlarda Galatasaray yapardı bunu kötüyken. Mesela Matviyenko'ya geliyor ya top. Tammy Abraham geliyor. Matviyenko çıkarıyor ayağına. Bondar bomboş. Gedson geliyor. Buradan Konoplya çıkıyor top. Buradan Rafa koşuyor bu sefer. Tık merkezde Marlon'a çıkıyorlar. Demirege Orkun sıkıştırmaya geldiği anda Marlon buradan bir ters top atıyor abi Sudakov'a. Veya çizgide eşleşen Kevin'a ki Svensson kaymış oluyor biraz mecburen. Buradan ters de Kevin'a veya buradan Jurasek çizgide bu tarafta çizgiye basan Santana'ya topu bir sokuyorlar merkez üçlü. Oçarenko, Marlon, Sudakov. Zaten sen helva gibi açılıyor. Kabak çiçeği gibi açılıyorsun abi. Topu buralara şu iki tarafa ikinci hatta geçiriyorlar. Çünkü ön, en öndeki baskı hattı güçlü değil. İki çizgiye topu bir sokuyorlar. Hadi geçmiş olsun.
Hadi geçmiş olsun. Sonra bire bire kaldığında iş işte buradan sonrası yönetim yazar kardeşim. Jurasek savunma deposu olan bir bek. Yerleşim olarak da üçlü gibi dizildiği zaman aynı bugün Solskjaer'in planladığı gibi hücumda etkin gözükür. Bak bugün üç tane net ortasını, Jurasek'in üç tane bence gollük yani asistlik ortasını son anda kayarak girdiler araya Bondar ve Matvienko. Son anda yani. Son anda kayarak taca maca kornere vurdular. Hücumda istediğini alacaksın Jurasek'ten. Devamlılık olarak da, ama birebir kaldığı her pozisyonda Santana'nın tabii profil olarak da yani bambaşka bir silkeleyiciliği var top ayağındayken. Silkeleyerek geçiyor hakikaten yani. Sallana sallana yürüyerek geçiyor. Kevin de öyle. Ama o da Svensson. Jurasek ve Svensson senin baskıyı beraber yapmadığın senaryoda bir de bunlar arkada topla Kevin'la Santana'yla Jurasek'le Svensson bir de dörtlü savunma bu kadar rahat eşleşiyorsa arkasında ikinci golde Eginaldo'nun gelip kafayı vurduğu golde zıplamayan bile ya Paulista ya olmaz kardeşim. Savic'ten yola çıkılmaz. Paulista ile yola çıkılmaz. Bitti. Bitti nokta yani. Bunun üzerine bir analiz görmek bile istemiyorum. Duymak bile istemiyorum yani. Çıkılmaz abi. Paulista'nın Paulista ile yola çıkılmaz. Bunun üzerine analiz bile yapılmaması gerekiyor. Bak ciddi, çok net söylüyorum bunu yani. Paulista ile yola, yolda kalırsın abi. Eginaldo sıçrıyor. Havadan geliyor top. Yaylan, yani yaylanarak gelen bir top. Ağır gelen bir top. Sıçramıyor bile abi Paulista ikinci golde. Maça senin baskın önde baskın dominant başlayıp ilk hatta preste topu kapamıyorsan bile, yani şurada topu kapamıyorsan bile ikinci hatta top geçtiğinde hemen tık faul yapıp biraz sindirmen gerekirken maçın başında golü bulan, sonra pozisyonlara kaçıran, sonra yirmi sekizde ikiyi bulan, sonra kırkıncı dakikada sen bir penaltı golü, işte Orkun'un iyi kullandığı bir frikik, şey korner, bir duran top yani. Bir penaltı oradan Abraham'ın attığı son beş dakika basaşı geldi Beşiktaş'ın. Ve her bastığında ya Riznik ya Matvienko ya Enrique ya Bondar topu taca vurdular. Çünkü taca vurdurursun. O kadar da değil. Karşıda da Paris Saint-Germain veya ne bileyim bir dezer bir takımın falan yok. O kadar da Arda daha o kadar oturtma takımı. Ama Beşiktaş savunma modeline sadece beş dakika doğruyu yapmaya karar verdiği için maç içinde kırk kırk beş arası bu kadar olur abi. dört yersin. Yani biraz daha sıksa, biraz daha force etmeye çabalasa, ekstra bir efor harcasa beşe altıya da götürürdü Shakhtar. Yani altı tane falan pozisyona göre dördünü attılar çünkü çok net. Yani bir tane bo- boş kaleye kendi Shakhtarlı oyuncudan dönen var. Bir bomboş kafa vuruşu ilk yarıda bu Shakhtarlı oyuncunun kendisinden döndü. İkinci yarıda bomboş buradan gene Konoplya inip buraya kadar çevirdi ortaya. Bo üç kişi topa vuramadılar. Öbürü de çeviremedi arkadaki. Yani hakikaten şu maçın altıya yediye gitmemesi iş değil yani. Bu kadar da alamazsın abi.
Yönetim tarafına geleceğim ama Solskjaer'in savunma planına bu kadar karar verememesi inanılır gibi değil. Savruk. Yani ne birinci bölgede karşılama var, ne ikinci bölgede karşılayalım sıkıştıralım, ne derinde bekle. Üçü de değil. Sal yani savrulun. Yani savunma bu. Savruluyor Beşiktaş sağa sola. E baba birinci bölgeden bu kadar rahat çıkan takım senin bu iki bekini ikinci bölgeye topu geçirip bir de beklerini bu kadar rahat kenarda sağda solda topla buluşturuyorsa zaten geçmiş olsun. Shakhtar iki takım arasındaki şimdi yönetim tarafına kayayım. En büyük farklardan biri ne abi? Gollerde de gördük. Abi iki tane rakip yarı sahada topu ayağına aldığında topa basabilen, bekini birebir de geçebilen ve skora direkt katkı verebilecek iki tane kanat oyuncusu var Shakhtar'ın. Bu kadar. Temeldeki oyun, yani oyuncu bazındaki oyun farklılığını getiren tek şey bu. İki tane topa basabilen ve çalım atabilen, hiçbir şey üretemediğinde veya senin ana planında pas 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 çıktık öne attığında topu bütün takımın, yani top Santana'ya geldiği zaman bütün Shakhtar öne geliyor. Çünkü biliyorlar ki Santana o topu arkaya geçirecek, indirecek veya topu ayağına yapıştıracak abi. Kanat oyuncusu bu kadar basit. Yani bir kanat, bak dünyada en kolay transfer edilebilecek mevkiye sağ bek. Sağ bek bak, sol bek zor. Sol bek bulmak hakikaten kolay değil. Sağ bek dünyanın en kolay şeyi sağ bek bulmak abi. Bir tane sağ bek bulamamak. Bir tane çapa altı ya, çapa altı. Yani Jurasek şuradan gittiğinde, ya inanamıyorum abi Beşiktaş'ın bu planı. Jurasek şuradan uzadığında, tamam mı, topla topsuz. Burada bunun arkasını altı numaranın kapatacağı bir tane kademeye gireceği adam. Ya Cajuste transferi ne, neyi bekleniyor? Daha iyisi. Ya gelmez kardeşim. Palhinha'yı mı bekliyorsunuz mesela? Kimi bekliyorsunuz abi? Kimi bek daha iyi ne bekleniyor? Bitti abi, Cajuste transferi bitmişti mesela. Şurada bir Cajuste ya. Arkada çapalık yapacak. Zaten üçlü gibi dizildiğin için Jurasek koridoruna biraz kademe yapabilecek. Orkun'un biraz arkasını süpürecek. Orkun öyle ekstra her yere hoplayıp zıplamayacak. Go- golde ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun yani? İstiklal Marşı'nı okurken gaza gelip sahaya çıkıp penaltı yaptıran Alpay Özalan gibi. Şeyde İngiltere maçında, milli maçta. Ne yapıyorsun abi? Golde nereye kayıyor Orkun yani? Bir sakin baba. Sakin sen. O onda on, on yedi yaşında ilk maçta çıkmıyor ki sen yirmi dört yaşında Avrupa tecrübesi ve profesyonelliğe gelmiş bir adamsın. Biraz sakin abi. Ama Orkun'un da Rafa'nın da merkezde arkasını toplayacak ve kademe bilen bir altı numara şart şart diye bir, bir aydır söylüyoruz. E Demir Ege'ye de yazık abi. Çocuk da kötü gözüktü şimdi. Gerekirse Rafa'yı sola atardın. Demir Ege'yi gene merkezde kullanırdın. Bir tane buraya çapa bir şey atardın ya. E, Jurasek'in arkayı doldursun. Santana'yı sıkıştır. Siz Santana'yı izlemediniz mi abi şey yaparken? Ekiple izlerken ya Santana var, Kevin var. Bunlar topu ayağına aldı mı birebir bunlar pas pas çıktı mı topu ayağına aldı mı bizi tehlike eyvah yani. Arkası boş işte. Jurasek'in arkası da boş. Svensson'un arkası birebir kaldı mı eyvah abi. Çok bir de yürüyerek adam geçiyor ikisi de. Hani hızlı oyuncular attı geçti değil yani. Bayağı yürüye yürüye tak tak sallanarak geçiyor abi ikisi de.
Santana acayip potansiyel yani. Zaten Kevin de öyle de. Onlar seneye Shakhtar bunları bir yere çakacak şimdi. dokuz tane, on tane Brezilyalı var kadroda. on tane Brezilyalı ve Ukraynalı işte. Bak bu ekoldür. Lucescu'dan beri yani. Bir tane kanat almak ya. Rashica tamam, Rashica kalsın. Ama ters tarafta Gedson'la başlamak zorunda kaldı hoca. E Muçi oynasaydı bari falan diyoruz. Joao Mario da oynayaydı. Merkezde şeydi falan diyoruz yani. Baba kanat dünyanın en çok olan mevkisi kanat. Bak dünyada en çok olan iki mevki sağ bek ve sol kanat. Bak sol bekle sağ kanat bulmak az ha. Sağ bek ve sol kanat elini sallasan çarpıyor ya. Ya Cajuste neden bitmez abi mesela? Ya Serdar Adalı'nın ayar veren başkan modeli, ayaklarına kapanılan başkan modelinden, tamam mı? Beşiktaş'ın haklarını koruyorum ben. Şöyle Beşiktaş'ı başkan modeli. Baba, baba realiteye gel. Bak dörtlük oldun. Realite budur. Şimdi öyle uçalım kaçalım benim getiremeyeceğim oyuncu yok. Dörtlük yaparlar adam hemen yirmi dört Temmuz'da dörtlük yaparlar. Daha Temmuz'da dörtlü yapıverirler yani. Çok uçup kaçmayacaksınız ha. Bu romantik bir mevzu değil futbol. Cajuste inerdi gelirdi. Bir tane sağ bek, bir tane de kanat. Üç tane transfer atla deve değil. Orkun daha zor lan. Yani şurada Orkun olmasa bir altısı bir sağ beki bir sol kanat olsa Beşiktaş'ın hiç şaşırmazdım. Orkun var, onlar yok. Yani ana malzemeler çok daha iyi bir malzeme var. Esas tamamlayacak yancılar yok. Ana malzeme yavan oldu işte bugün Orkun da yoruldu bu arada. altmışta çıktı oyundan zaten. İlk yarı iki bir bitti, ikinci yarıda elli altıda Arda Hoca'dan maç iki bir iken bak ilk hamle Arda Turan'dan geliyor abi. Konoplia'yı aldı. Kartlıydı çünkü. Ve Pedrinho'yu aldı oyundan. Merkezden. Yerine şey oyuna Pedrinho'yu aldı. Ve Tobias'ı aldı. Pedrinho ile Tobias girdiler. Ve Marlon Gomez kenara geldiler. Tobias şöyle geçti. Pedrinho öne geçti. Oçarenko biraz daha geri geldi. Bu şekilde yerleşmeye devam ettiler. Orkun'la Kartal değişti. Orkun yoruldu dediğim gibi bak Orkun'la Leroy Sané hemen hemen aynı anda bitirdiler kamplarını. Yani Sané de Haziran sonunda geldi. Bitirdi. Orkun da hemen hemen öyle geldi. Yani Sané bugün ilk defa antrenmana çıktı. Daha bugün ilk defa antrenmana çıktı. Orkun maça çıktı abi resmi. Yani hazır olmamız çok normal. Rashica çıktı. Bir de, bir de Muçi oyuna dahil oldu. O da yine sağ tarafa doğru, sol taraf planını bozmadı hoca. Kevin'in attığı gol derslik. Yani Shakhtar'ın üçüncü golünü izleyin. Böyle bir uyutma, böyle bir topla hipnotize ettiler yani. Topla hipnotize etmek. Topla yerleşmediler. Yani yerleşik hayata geçtiler topla beraber. Böyle bir iki dakika falan Beşiktaş oyuncular topun peşinde koşup durdular ve başı kesik tavuk gibi tamamen abondane olmuş yani.
Abraham sakatlandı çıktı. Bu ciddi arıza. Abraham'ın durumuna bakılması lazım. Joao Mario girdi. Hoca bir dört altı sıfır denedi. Eginaldo ve Alisson Santana çıktılar. Eginaldo da çıktı. Bondarenko. İsmi Trabzon'da da anılan Bondarenko var ya. O Bondarenko. Pedrinho girdi ve Neverton. O da ön tarafa oyuna dahil oldular. Semih'le Demir Ege değişti. Sonra gol geldi. Ee, Joao Mario'nun attığı gol. Bak Joao Mario bu takımda her zaman kalmalı diyen taraftaydım. Hala da aynı fikirdeyim. Joao Mario'nun tecrübesi, oyun bilgisi, kulübeden gelmeyi kabullenişi, rotasyondaki yeri katabileceği olası oyun çeşitliliği önemli abi. Joao Mario'nun attığı gol. Sudakov, Koçereşvili. İşte buradan sonrası hocaya en çok yazacak şeylerden bir tanesi. Skor dönmüş dolaşmış Allah'ın sevgili kulusun hocam. üç ikiye gelmiş. Orada bir farka uzatırsın maçı. Dördüncü golü yemeyeceksin abi. Bırak üç ikiye bağla. Şimdi dört iki, iki fark bir de üzerine uzayacak. Kevin'in attığı dördüncü gol. Burada orada da asist Bondarenko. O da iyi futbolcu. Yani potansiyeller hem Ukraynalı olanlar hem Brezilyalılar Arda'nın oynatmak istediği oyunu o kadar yatkın ki. Ya bugün bu sene hakikaten özellikle Avrupa maçlarında hani gidip U- Ukrayna Ligi izleyin demiyorum ama Shakhtar'ın Avrupa maçları özel takip edilir yani inşallah. Shakhtar'ın Avrupa maçları özel takip edilir yani. Arda Turan'ın bu oyun ritmini biraz daha keskinleştirdiği senaryoda bu kadro ve Arda Turan'ın oyun mantığı birleştiğinde bu potansiyeller, bu profiller Arda'ya bir senede beş büyüklükten teklif, orta orta üst seviye takımlardan teklif aldırır. Bak beş büyüklükten diyorum direkt. O yüzden ee, Arda Turan özelinde tebrik edelim. Shakhtar'ı tebrik etmiyoruz tabii de. Arda Turan'ı tebrik edelim, Arda Hoca'yı. Çok güçlü bir oyun bu tarihte. İnanılmaz bir iş. Hep en potansiyelli yerli hoca olduğu açıktı zaten. O, özellikle oyun olarak söylüyorum. Ee, Beşiktaş'ta ise çok büyük arıza var abi. Şimdi buradan döneceksin konferans ligi falan. Buradan sonra hamle yapmaya çalışacaksın. Ka- Bak sağ kanat, sol kanat, sağ bek, sağ stoper altı numara. İlk on bire majör beş tane hamle lazım. Nokta beş tane hamle lazım ha. Bak ilk on bire nokta beş tane hamle lazım. Rotasyona artık bakarsın. Rotasyon kötü değil bu arada. Yani Muçi'nin gelmesi kenardan, e, Demir Ege'nin olası kulübeden gelişi, Rashica'nın kulübeden gelişi, Joao Mario kulübeden gelme işine varım. Bir tane bir de belki alternatif santrafor alırsın. Semih gidiyorsa bu kadar. Ama altı tane net ana rotasyon hamlesi şart abi. Bunlarsız Solskjaer'in de ömrü uzun olmaz. Zira o koltuğa oturmayı ve oturtulmayı bekleyen çok adam var. Diyelim, umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.